Hızlı Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere otel odalarında ya da toplantı salonu ve benzeri merkezlerde bulunan havalandırma sisteminin nasıl kullanılıyor onu göstereceğim. Şu en baştan başlayalım. Şu an cold, e, soğukta, heat'e getirseniz sıcak konum alıyorsunuz. Bunun amacı şöyle: havalandırma içindeki sıcak ya da soğuk havayı değiştiremiyorsunuz. O merkezden oluyor ama e, dereceyi ayarlamak için bunlar doğru olması gerekiyor. Şu an mesela yaz günündeyiz. Soğuk hava üflemesi istediğim için cold'da. Sonra on off durdurup çalıştırmak için zaten o biliyorsunuz. Fan speed hızları üç kademeli fanımız var. İstediğiniz seviyeye getirebilirsiniz. Şimdi şu derece çok önemli. Cold olduğu için şu an gördüğünüz gibi en düşük seviyeye getirdik. Bu seviyeye kadar zaten dereceye düşüremeyeceği için sürekli çalışacak. Ee, sıcak konumunu alırsak mesela kışın geldik, sıcak hava üflesini istiyoruz. H T alıyoruz. Bunu da maksimum sıcaklığa getiriyoruz. Bu sayede odayı ısıtıyor. Fan seviyesini buradan ayarlıyoruz. Açıp kapatmayı buradan yapıyoruz. Sağlıcakla hoşçakalın.